Selamünaleyküm dostlar, Slot Oyunları kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum canlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Geldik yine sizlerle beraber. Neredeyiz arkadaşlar? Güzel bir kasa katlama içerisindeyiz. Şöyle güzel bir yüklememiz mevcut mu? Güzel bir yüklememiz mevcut arkadaşlar. Şöyle tatlı bir alım yapmak istiyorum. Direkt alımla başlayacağım arkadaşlar. Yani alımı şöyle başlatacağım. Nasıl başlatacağım onu da söyleyeyim. Direkt süperden satın almayı düşünüyorum. Burada yorumlar içerisinde arkadaşlar diyor ki Özgürlüğüm, bu oyunda süper alınır, bu oyunda süper yapılır, bu oyunda şu olur diyerek beni gaza getiriyorlardı. Ben de şimdi gidip süperden alacağım arkadaşlar. Ama onun öncesinde şöyle kanala abone olup videoya bir adet like atmanızı rica edeceğim dostlar. Oh yeah, come on. 100.000 TL gibi güzel bir hedefimiz var. Umarım bu hedefi tamamlarız. Umarım güzel bir kazanç elde ederek çıkarız bu video içerisinden. Bakacağız, göreceğiz kardeşlerim. Neyden bahsedecektim size? 500.000 TL'lerinde olan çekilişimizden bahsedecektim. Şöyle YouTube kanalımıza gidiyorsunuz arkadaşlar. YouTube kanalımıza gittiğiniz zaman şöyle YouTube kanalımıza şöyle bakıyorsunuz. Şurası YouTube kanalımız. Buradan devamına bastığınızda arkadaşlar tabii ki de ama tabii ki de neyi görebilirsiniz? Bizlerin yapmış olduğu 500.000 TL değerindeki Telegram'daki çekilişimizi görebilirsiniz. Birinciye 200.000 TL, ikinciye 100.000 TL, üçüncüye ve 4, üçüncüye 75, oy! Dördüncü ve beşinci kazananımıza ise 50.000 TL, geriye kalan tüm dostlarımıza ise arkadaşlar ne kadar? 1000 TL değerinde güzel bir nakit çekiliş. Toplamda 500.000 TL'lik bir nakit etkinliğimiz var. Telegram'da gidip şartlarını öğrenip katılım sağlayabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yukarıda sabitte mevcut linki zaten. Neyse. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Keyifler umarım yerindedir. Şu videolarımıza like atılmıyor. Ben burada sinirleniyorum. Ben burada sinirleniyorum kaptan. Oğlum ara dömeleri tatlı da yani Yozgatlı kardeşim ya, Yozgatlı. 400 bet uğurlu bettir ama 30 spin atıyoruz sonra bir süperden satın alıma geçeceğiz. Ama içimdeki bir his diyor ki Özgürcüm diyor 50.000 liranın altına gitmeden diyor. Şu tarz betlerden diyor güzel bir bonus yakalayacaksın Özgürcüm diyor. Bebeğim fındığım diyor. İçimdeki his bunları söylüyor. Yıldızlar da kayar durmaz yerinde. Ay ay girsene lan süper scatter'la lan. Gir lan 2 tane atmış. 200 milyar para öder lan. Hı hı. Ay o an mı? Geldi mi? Lan gel lan ne olur gel. Ananı seveyim at artık. Aa! Ananı satayım senin ya. At artık ya. Atsan anasını ağlatırız. Kasayı katlarız ya.
Lan o kadar patladı bak hele ya. Patlamaya bak. Anasını satayım. Yaptığı dümbüklüğe bak. <laughs> Kafayı kopartacağım artık. Baba benim 25 okul numaram, tamam mı? Canlar yanlış anlama. 25 benim çocukluğumda okul numaramıydı. Şimdi yani bu saatten sonra herkes kendi kasasına mukayyet olsun. Bir tane süperden aldım. Çok istediniz. Yoğun istek üzerine. Özgür bu oyunu oynuyorsun, süperden satın almıyorsun diye. Ben de diyorum ki arkadaşlar yani 25 bin lira para bağladık ya. Patlayan semboller yani 5000 TL'lik satın alıma tekamül eden şeyler olduğu için ödeme potansiyeli biraz zor. Yani çarpan evet büyük atıyor. Bunu hiçbirimiz inkar etmiyoruz. Bunu görüyoruz zaten. Ama mevzu o ki patladığı betler 5000 TL'nin betleri arkadaşlar. O yüzden ben çok böyle süper alımları tercih etmiyorum. Ama şu an belki yanılabilirim. Yani kanka ne yapıyorsun? Kendine gel ya. Yani belki şuradan kasamızı katlayıp da çıkabiliriz. Belli olmaz tabii ki. Çat bir koysa 100x'i 200x'i. Hani bazı arkadaşlarımız şunu diyorlar. Hani Özgürcüm daha iyi ama şimdi burada iyi olabilmesi için arkadaşlar 250x, 300x, 500x bu çarpanları atması lazım. Hani onun dışında 15-20 ile hani ya betinizi alırsınız ya da betinize yakın bir ödeme alırsınız. Ya da biraz aşağısı işte arkadaşlar. Hani böyle güzel kazançlar elde edebilmemiz için bu oyunun büyük çarpan atması lazım bu satın alımımızda. Mesela 97 katı var mesela ama 45'te çarpan var. Bu bir tık üzücü bir durum, anlatabiliyor muyum? Bak 50 çarpan almış olsa bir şeyler değişebilirdi. Tililo, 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 tililo. Sizin için bugün süperden alım yapıyorum arkadaşlar. Alımlarımız süperden oluyor. Bu kanalda ilk defa Süper Scatter oynuyorum. Bu arada Sweet Bonanza Süper Scatter oynuyordum. Baba o oyun lanet ötesi bir oyun ya. Yemin ediyorum hani kimsenin gidip o Süper Scatter'ı falan oynamaması lazım. Kanka alsana o ekrana. Çarpanlar kaçıyor. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Tililo tililo aledi. Tililo tililo. Bak mesela şu anda oyunun nazarında kanka betini ödedi, anladın mı? Oyun kendi nazarında şu an betini ödedi. 6 spin var. Oy! Ananı satayım. Lan al işte o ekranı alacağım, para kazanacağız ya. O ekranı alacağım, para kazanacağız dedeciğim, sen böyle yaparsan ben para kazanamam ama.
Çıldırırsın ya. Vallahi billahi çıldırır kafayı yersin yani. Yani aşam aşam yaptığına bakar mısın ya? <coughs> Oğlum 35'ten alamıyoruz, yazıklar olsun ya. Şuna bakar mısın? 500 TL ödemiyor bir tane patlamanın bir tanesi. 1000 TL ödemiyor yani. Neyse babacım, yapacak bir şey yok. 30'dan alacağız. Yedek geriye kalan olursa da onu da bakarız ya, bir şekilde hal çaresini buluruz diye düşünüyorum. Tililo tililo. Ya hadi ya, hadi ya. Kardeşim hadi kurbanın olayım ya.
Olympus.
Ya perişan ya tarih olacağız ya da tarih yazacağız diyor ya arkadaşlar. Yani şu anda ya tarih olacağız ya tarih yazacağız.
Legacy. Ascend. Mighty Power. Olympus.
Ananı satayım. Ya al abi, al abi şunları, al abi şunları ya, al ya.
Legacy.
15 çarpan atıyor. Allah razı olsun. Vallahi Allah razı olsun ya, ne diyeyim.
Ascend. Mighty Power.
Bitirecek yani, zarar yazacak. Besbelli zarar yazacak yani.
Legacy.
Amına kodum, tövbe tövbe tövbe. Ya bok var sanki yani Özgür gidiyorsun şu oyunu oynuyorsun şu betten ya. Neyse. İlk videomuz hüsran baba, yapacak bir şey yok. Taçlar gelir dedim ama bak bak işte bak işte bak işte bak işte böyle yapma bak işte gir anasını satayım süper scatter'la da hani geri döndürelim ya. Geri döndürelim şu kasayı kanka, hiçbir şey yapmadın çünkü. Vallahi video herhalde buraya kadar arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Baş gider tavuklara tililo tililo vale tililo tililo. Evet. Videomuz buraya kadardı canlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere canlar.